Bizim ne alnımızda ayıp var ne de koltuğumuzun altında ağaç var, ağaç. Ağaç var koltuğumuzun altında. Bedenimiz önünüzde kanla beraber bulansa da bu devlete bu iftirayı attırmayacağız, attırmayacağız. H D P ile, P K K ile tarihin en kirli işbirliği içerisindesiniz. Amerika'nın çocuklarısınız sizler. Amerika'nın çocukları. Yenileceksiniz. Bu kadar. Tiyatro dediğiniz on beş Temmuz için delil arıyorsa işte ben buradayım diyen Gazi Turgut Aslan'dan, Ömer Halis Demir'den, Muhammed Fatih Safi Türk'ten öğrendikleriyle, dünyaya one minute diyen Recep Tayyip Erdoğan'dan öğrendikleriyle Türkiye makale değil, terörle mücadelenin ve kazanmanın destanını yazmıştır. Bu destanı şehitlerimizle, bu destanı gazilerimizle, vatan sağ olsun diyen ana babalarıyla, cesur ve kahraman duran eşleriyle, yetim kalan evlatlarıyla ve demokrasiyle, hukukla ve milli iradeyle yazmaktadır. Bu destanı yaptırmayız diyenleri, yapamazsınız diyenleri elinin tersiyle iten savunma sanayinin kahramanlarıyla beraber yazmaktadır. Bu destanı geri getirmeye çalıştığınız eski vesayet sistemiyle değil, hakimiyetin tam da millette olduğu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ve onun mimarı AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'la, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la, AK Parti ile, Milliyetçi Hareket Partisi ile, Türkmen Bey Doktor Devlet Bahçeli ile, Mustafa Destici ile ve Cumhur İttifakı ile beraber yazmaktadır. Biz terörle mücadele kitabını yeniden yazmayıp da A B D'den yazılan makalelerden öğrenseydik, yılda beş bin beş yüz elli sekiz kişinin katılım yaptığı P K K'nın bugün sınırlarımız içerisindeki terörist sayısını hem de tarihin en büyük dış desteğini aldığı bir dönemde yüz yirmiye, katılım sayısında geçen yıl yetmiş bire, bu yıl elli ikiye düşürmezdik. Doğrudur. Biz hepsinin ayakkabı numaralarını biliyoruz. Doğrudur. Hepsinin isimlerini, hepsinin fotoğraflarını biliyoruz. Ama sadece biz bilmiyoruz. Amerika'da biliyor, Avrupa'da biliyor, P K K terör örgütü de biliyor, herkes biliyor. Ve bu Gazi Meclis'in çatısı altında P K K'nın avukatlığını yapan H D P de biliyor. Eğer biz terörle mücadeleyi Batılıların, Batılıların aklına ve buradaki avukatların aklına göre yapsaydık, bugün Cizre'de, bugün Cudi'de festivaller yapılmazdı. Kapalı yaylalar, köyler, Ağrı'da kodlama sınıfları açılmazdı. iki bin on altıdan iki bin yirmiye kadar kimsenin tıp fakültesi kazanamadığı Hakkari'de iki bin yirmide dört, iki bin yirmi birde on dokuz, iki bin yirmi ikide yirmi altı evladımız tıp fakültesi kazanamazdı.
Biz terörle mücadeleyi P K K'ya para, silah ve sığınma verenlerin yazdığı makaleden okumadık ya, okumadan yaptık, doğrudur. FETÖ'cülerin yazdığı makaleleri de okumadan yaptık. O da doğrudur. Eğer öyle yapsaydık bugün Doğu Ekspresi'nde boş yer bulurdunuz. Doğu ve Güneydoğu otellerinde boş yer bulurdunuz. Hakkari kayak tesislerinde boş yer bulurdunuz. Ama H D P'nin Kandil'e çektiği belediyelerdeki servislerde yer bulamazdınız. Çok şükür. Şimdi ne belediye aracıyla Kandil'e servis çekenler var, ne terörist cenazesine, ne de terör eylemine tahsis edilmiş araçlar var. Biz, biz sizin ağababalarınıza boyun eğmedik. Size hiç boyun eğmeyiz, size hiç boyun eğmeyiz. H D P'li belediyeler ağınıza gidiyor. Çok şükür ne terörist cenazesine ne de terör eylemine tahsis edilmiş araç var. Ne belediye başkanını P K K adına bodrumlarda sorgulayıp P K K adına tokatlayanlar var. Ne H D P'li belediyelerden kandırılıp dağa götürülen gençler var. Ne H D P'li belediyeden teröre akan para var, teröre akan lojistik var. Ne kapalı yollar var, ne kapalı kelek kepekler var, ne haraç alınan esnaf var, ne yakılan kütüphaneler, ne yakılan camiler, ne suya akmayan ilçeler, ne çöpü toplanmayan şehirler var. Onun yerine Güneydoğu'da huzur var, Güneydoğu'da asayiş var, Güneydoğu'da kardeşlik var, altyapı var, hizmet var, otoyol var, dolu oteller, yer bulunamayan organize sanayi siteleri var, İş var, aş var, gelecek var.
Sayın milletvekilleri, Grup Başkan Vekiliniz cevap verir. Sakin.
Ama bir kardeşiniz olarak söylüyorum, en önemlisi Allah'a hamdolsun umut var, umut, umut var.
Sayın milletvekilleri, Grup Başkan Vekiline söz vereceğim.
Dört yıldır evlatlarını kaçırdıkları yerden H D P'den geri isteyen Diyarbakır anneleri var.
Sessiz.
Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Çünkü Doğu ve Güneydoğu'da elbette ki artık huzur var. Burada Gazi Meclisi'nin huzurunda söylüyorum. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde sizlerin huzurunda söylüyorum. Her türlü terörle mücadeleyi yapıyoruz. İçeride nefes aldırmıyoruz. Dışarıda evet Pençe Kilit'le bütün harekatlarımızla beraber terör örgütünün olduğu her yerde varız. İnlerine gireceğiz diye söz vermiştik. İnlerine girdik, girmeye devam ediyoruz. Ve burada tarihi meclis tam yirmi yedi dönem, yirmi yedi dönem hizmet etmiş bu meclisin huzurunda bu ülkenin bir evladı olarak söylüyorum. Yıllarca bize çok çektirdiler. Çok bedeller ödettiler. Çocuklarımızın ümitlerini aldılar. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç Cumhuriyet'in yüzüncü yılda, yüzüncü yılında bu ülkenin sınırlarında, dağlarda bir tek terörist kalmayacak. Bir tek terörist kalmayacak. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın riyasetinde on beş Temmuz'dan sonra özellikle FETÖ'cüler teşkilatımızdan temizle. Tam tam dansı çalsanız da ben millete sizin o gerçek yüzünü her zaman anlatacağım. Her zaman.
Milletin nefret ettiği yüzü anlatacağım. Tam tam dansı kim çalar bilirsiniz değil mi? Ve uyuşturucu da burada milletimize namus sözüdür. Avrupa teslim olsa da, dünya teslim olsa da bacaklarını kıra kıra devam edeceğiz. Devam edeceğiz, devam edeceğiz. yirmi ikinci dönemden itibaren genç kızlarımızın başörtüsü yüzünden coplandığı bu ülkede C H P istismar edeceği bir başörtüsü sorunu bırakmamıştır. kırk yıldır bu mücadelede ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'ni bu millet P K K'nın, P Y D'nin safında ve yanında görmüştür. Kimyasal silah iftirası atanlara destek olurken görmüştür. Mersin ve İstiklal Caddesi'nde olduğu gibi P K K'yı aklamak için çırpınırken görmüştür. Defalarca darbelere, muhtıralara maruz kalmış bu Gazi Meclis'te zaman zaman gönlü darbecilere yakın elbet kişiler olmuştur. Ancak on beş Temmuz'a on beş Temmuz'a gelene kadar hiçbir dönemde hiçbir ana muhalefet partisi genel başkanı darbe konseyine isim babalığı yapmamıştır. Hiç kusura bakmayın. Bizim ne alnımızda ayıp var ne de koltuğumuzun altında ağaç var, ağaç. Ağaç var koltuğumuzun altında. Namuslu bir hikayen varsa seni hiç kimse satın alamaz. Eğer namuslu hikayen yoksa bir hamburgere satılırsın, bir hamburgere. Elbette bu meclise Gazi Meclis demeye dilleri varmaz. Gazilik ve şehitlik gönüllerine yatmaz. yirmi yedi dönemin hiçbir ilçesinde uyuşturucu mücadelesiyle ilgili devletin polisine, jandarmasına, askerine, sahil güvenliğine, bizatihi devlete uyuşturucu kaçakçılığı iftirası atıp bunu ispatlamayıp, özür de dilemeyip, müfteri olmaktan yüzü kızarmayan bir ana muhalefet partisi genel başkanı bu koltuklarda oturmamıştır. Kayıtlara girsin diye söylüyorum. İspatla özür de göremedik. Tepki verdik. Ağır konuştuk, doğrudur. Çünkü meselemiz ağırdır. Meselemiz devletin itibarı meselesidir. Siyasetin namusu meselesidir. Meselemiz torbacıyla çatışmaya giren şehit olan Abdülkadir Güngör'ün üç yaşında yetim kalmış kızı Almina'nın meselesidir. Kusura bakmayın. Uyuşturucu parasıyla, kara parayla cari açıklarını kapatıyorlar iftirasını size attırmayız. Bedenimiz önünüzde kanla beraber bulansa da bu devlete bu iftirayı attırmayacağız, attırmayacağız. Siz bütün iftiralarınızla bizden uyuşturucu mücadelemizin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden P K K ile yaptığımız mücadelenin intikamını alıyorsunuz. Siz bizden para dilendiğiniz ve kahraman ordumuza sınırın ötesine geçme diyen on beş Temmuz'u tam da Kılıçdaroğlu gibi canlı yayında izleyip haber bekleyen o küresel güçlere diz çökme işimizin intikamını alıyorsunuz. Terör devleti kurdurma işimizin, sarı torbaların bizden intikamını alıyorsunuz. H D P ile P K K ile tarihin en kirli işbirliği içerisindesiniz. Plan bütçe komisyonlarında da Aynı kalemden çıktı, aynı. Aynı kalemden. Orası da aynı, orası da aynı, orası da aynı. Siz de aynısınız. Amerika'nın çocuklarısınız sizler. Amerika'nın çocukları. Yenileceksiniz. Bu kadar.
Sayın milletvekilleri. Birleşime on dakika ara veriyorum.